Bu videomuzda 10 inçlik dokunmatik paneli kırık tabletimizin dokunmatik panelini değiştireceğiz. Dokunmatik paneli değiştirmek için öncelikle arka kapağı sökmemiz lazım. Pena veya kredi kartı gibi bir şeyle kapağımızın çerçeveyle arasına sokarak çıkartıyoruz. Çünkü bu vidasız bir tablet. Tabii fazla eğmememiz lazım. Çünkü LCD ekranımız sağlam, dokunmatik panelimiz kırık. Kapağı söktük. Şimdi de anakartı sökmemiz lazım. Çünkü anakart dokunmatik panelin bağlı olduğu çerçevenin üzerine vidalı. Bu LCD ekran kablosudur. LCD ekran flex kablosunu plastik aksamını kırmadan çıkartıyoruz. Şurada bandın altında touch panelin ne flex kablosu var. Ama önce anakartı sökelim. Anakartın üzerinde 3 tane vida var. Bu 3 tane vidayı sökmemiz lazım. Aksi halde dokunmatik paneli sökemeyiz. Şu bandı kaldırıp bandın altından dokunmatik panelin kablosunu çıkartacağız. Buradaki plastiği dikkatli kaldıralım. Soketin üzerindeki tırnağı dikkatlice kaldırmamız lazım. Cımbızla daha kolay olur bu iş. Evet. Touch panelin kablosunu böylece çıkarmış olduk. Kamerayı da kaldıralım. Evet, şu anda anakart boşta görüldüğü gibi. Şuradaki bandı, evet, bant bağlı değil. Bir speaker var solda. Soldaki speaker'ı yine çerçeve olan iki tane bağlantılı vida var. Bunları söküyoruz. Son bir kontrol edelim. Evet, şurada bir bant var. Bandı kaldıralım. Amacımız burada LCD ekranla çerçevenin bağlantısını tamamen ayırmak birbirinden. Tamam. Şimdi de her çerçevede olduğu gibi tek tarafı tırnaksızdır. Tırnaksız tarafı üstte kalan tarafı, yani bu taraf. Tırnaksız tarafından kendimize doğru çıkartabiliriz LCD ekranı. Bunun için de LCD ekranın çerçeveye tutmasını sağlayan tırnaklardan bir iki tanesinden kurtarırsak eğer sağ sol yapa yapa çıkartabileceğiz LCD ekranı kırmadan. Evet, özellikle üstteki şu iki tırnağı ayırırsak LCD ekrandan tutacak kadar yer geldi. Evet, şimdi sağ sol yapa yapa çıkartırsak çok rahat bir şekilde çıkartabiliriz.
Evet, bu kadar. Şimdi LCD ekranı çizmeden, kirletmeden kapağın üzerine koyabiliriz mesela. Yere, yani yüzeye temas etmemesi lazım. Yoksa silmekle çok uğraşırız. Bu dokunmatik panel üzerindeki çerçeve. Çerçeve bize lazım olacak. Çünkü yeni dokunmatik touch panel sadece cam. Çerçeve yok üzerinde. Bunu özellikle orta üst bölümünden sabırla kastıra kastıra bir boşluk ayırmamız lazım. O boşluğa da pena veya kredi kartı gibi bir şey sokarak camla çerçevenin arasını ayırabiliriz. Yani burada asıl ayıran pena değil, bizim elimizle plastiği kendimize doğru çekmemiz. Pena sadece destek oluyor. Aradaki bandı ayırıyor. Tabi bu sırada elimizle kesmemiz lazım. Çatlak olan yerlerde dikkatli yapıyoruz bu işlemi. Yani plastiği kendimize doğru çekiyoruz. İleriye doğru itiyoruz. Camı tam aksi yöne doğru itiyoruz parmak ucumuzda. Penayı da aradaki bandı ayırmak için kullanıyoruz. Yani çerçeve kırılırsa dokunmatik paneli bulabilirsiniz ama çerçeveyi bulmanız zor. Yani çerçeve daha önemli burada dokunmatik panelden. Evet, ayırdık. Bu bir işe yaramaz. Çerçevenin üzerinde bant izi kalmaması lazım. Temiz görünüyor. Şimdi yeni taş panelimizi takalım. Evet. İki tarafı da kaplı görüyorsunuz. Önce arkadaki bandını sökelim. Ama arkadaki bandı söktükten sonra mümkün olduğunca elinizi sürmemeye çalışın. Özellikle arka yüzüne. Bandı söküp yapışmasını sağlayan kağıt bantları da sökeceğiz. Bu işlemi hızlı yapalım. Ne kadar çok beklersek o kadar tozlanır.
Zaten çift taraflı bant var bu kenarlarında. Evet. Fazla beklemeden hemen önce flex kablosunu çerçeveye takıyoruz. Ve eşit bir şekilde çerçevenin bütün kenarlarına tam eşit şekilde oturacak şekilde dikkatli bir şekilde oturtuyoruz yerine. Fazlalık olmaması lazım hiçbir yerinde. Veya üst üste binmemesi lazım çerçeveyle. Elimizle tam yapıştırmamız gerekiyor. Kalkmaması için ileride tekrardan. Evet, kenarlarından hafif baskı uygulayarak camın çıtaya yapışmasını sağlıyoruz. Evet, ekran temiz. Yine aynı şekilde yönüne dikkat ediyoruz. Tırnaklı tarafa doğru itiyoruz yani. Sondaki iki tane tırnaktan geçirerek ray gibi ileri doğru itmemiz gerekiyor. Yani tersten yaparsak tırnaklara denk geleceği için oturtamayız sonunu. Şimdi yerine girdikten sonra evet oturacak ve çok kolay olacaktır. Son kontrol edelim. Toz görünmüyor. Temiz görünüyor. Tamam. Şimdi anakartı tekrardan yerine vidalayacağız anakartı. Dokunmatik panelin kablosunun altından geçiriyoruz. Dokunmatik panelin kablosunu tam eşit bir şekilde soketine oturtmamız gerekiyor. Yani yamuk takarsak bazı bölgeleri çalışmayacaktır. Anakartın vidalarını takıyoruz. Tabi dokunmatik paneli soketini takarken butonları takalım tabii ki. Butonları unutmayalım. Butonları unutursak tekrardan anakartı sökmemiz gerekecek. İki tane buton var bunda. Plastik buton. Bunları çerçeve üzerindeki yuvalarına takıyoruz. Yani dokunmatik paneli takarken dokunmatik panelin flex kablonun çıkmasını sağlayan o plastik anahtarı kırmadan kaldıracağız ve kapatmamız lazım. Bu kırılırsa dokunmatik panel yine hatalı çalışacaktır.
Evet, anakart tam vida deliklerine oturması gerekiyor rahat bir şekilde. Altında bir şey var mı kontrol edin eğer oturmuyorsa. LCD ekranın kablosu bu. İşte bu soketleri oturturken arkadaki plastiği dikkatlice itelim. Yani tek bir köşesinden değil, eşit şekilde bütün köşelerinden. Bantları da tekrar eski yerlerine yapıştırıyoruz. Speaker'ın plastik aparatını da yerine takalım. Bunda da iki tane vida var. Bu Wi-Fi kablosunu da içerileri bir yerlere sıkıştırın, yoksa kapakla çerçeve arasına sıkışır. Tamam. Şu anda mikrofon var. Mikrofonu da yerine takın. Evet. Kapağı takabiliriz. Hazır görünüyor. Son bir kontrol ediyoruz. Ve kapağımızı takıyoruz. Fazla bastırmadan tırnakların oturma sesini duyduğunuzda arada boşluk kalmayacak şekilde taktığınızda tamamdır. Evet. Dokunmatik panelimizi değiştirmiş olduk. İşlem bu kadar basittir.